Geldiniz.
En mama,
Bahçemizin elması lekker. Ama az sonra yiyelim, gel. Şimdi Semih, Semih'cim az sonra yiyeceğiz.
Sonra.
Sen yedin mi? Omlet önce yapalım. Aslında bu ekmeği kardeşim kendisi yaptı bunlar. Çok lezzetli. Şunları kesin. Ondan sonra.
Kıplık kıplık.
Tamam, şimdi omleti de yapalım. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni vloguma. Bugün günlerden hangi gün düşünelim? Hafta sonu cumartesi. Ben dün çocuklarla bir şey yapmadım çünkü arkadaşımla buluşmaya gittim. Bir anne zamanı geldi. Anne olarak arkadaşımla buluştum.
Tomaten.
Kardeşime de, çocuklar da kardeşimle birlikte şu nasıl açılıyor ki? Kardeşim de, çocukları da kardeşime bıraktım. Orada Cesur var köpeğimiz. Onlarla eğlendiler, oynadılar. Çok güzel vakit geçirdiler. Şimdi de kahvaltıya geldik öbür kardeşime. O yüzden şimdi ben bunu yapacağım. Kardeşimi çağırayım. O da yardım etsin. Çünkü ben bununla hiç çalışmadım. İlk defa annemin bahçesinde e, omlet yapacağım sucuklu. Sucuklarımızı da alalım. Biraz karıştır Cani. Cani yumurtayı karıştır. Oh, dur. Karıştır. Abo, bunun altını kısalım.
Mama, ik mag dit niet roeren.
Ne
Mama, ik mag het niet ruiken.
Ey, tahta kaşık var mı?
Word je allergisch van?
Ya tamam, o zaman Semih yapsın.
Ik mag het niet ruiken.
Selin de sucukları yaptı. Ben önce sucukları hemen koyayım.
Dat moet ik dingen.
Koy kızım, yap. Yap. Ay bizde böyle bir e, tamam.
Aynen, hepsinde var bir tane.
Aynen. Böyle bahçemizde de yaparız.
Gene İçinde ya var tatlı.
Tamam. Sucukları da pişi dursun. Selin de sucukları yapıyor. Ben de onlara yetişeyim. Ya çok yaptım bak, böyle bunlardan çıkar şöyle bir şey. Çünkü istemiyorum.
Mama is klaar.
Hı.
Mama is klaar.
Bitti mi Semih? Tamam, bekle. Tamam, istersen bırak Semih. So. Tamam Selin, teşekkür ederim. Bitti, bence yeter bu kadar çok. Ne? Çok iyi olmuyor şöyle.
Schneiden.
Tamam. Tamam.
Oh.
Şurada da cevizleri görüyor musunuz arkadaşlar? Ay ısırgan otu beni ısırdı.
Maar deze
Şöyle cevizli ağacımızdan.
twee, drie, vijf
Şimdi de kahvaltımızı yapmaya başlayalım. Hadi bakalım. Sen şu çantayı al. İçinde şişeler var bak.
Dat wil ik niet.
Niye? Krijg je centjes.
Mijn eigen centjes.
Ya. Evet. Biz şimdi Action'a gidelim. Ee, Aldi'den de birkaç şey alacağım. Oradan e, gezmeye gitmeden önce. Çocuklara abur cubur bir şeyler. Ama sağlıklı biraz. Biraz da sağlıksız şeyler alacağım o yüzden. Gidelim. Şunları şöyle. Ben bunları şimdi meyvelerin yanına koyacağım soğuk dursun diye. Ee, bir çantamız var. Onları böyle deep freeze çantası diyorlar. Şöyle koyalım. Şu ileğini de çıkarayım. Şöyle. Şunlarla çocuklar slime yapacaklar. Ee, yarın için onu da aldım malum. Giderken hemen alayım. Şöyle bunları güzelce bir yıkayalım. Başka neler var? Şöyle. Şeftalileri yıkayalım.
Bunlar da bir tanesinin tadına bakacağım. Yumuşacık. Bazıları böyle kenardan biraz kırmızı. Hı hı. Güzel. Tadı güzel. Hı. Bir de şu havuçları var. Hepsini götürmeyeceğim. Kaç tane götüreyim? Dört. Sonra da bunlar ikisiyle de çorba yapmak. Çorba yaparım. Şey çorbası, mercimek çorbası. Ee, chips aldık. Şöyle atıştırmalı ekmek. Selin de bunu seçti şöyle. Bir de çocuklara içecek. Bolca muz da aldım ama hepsini götüreyim mi bilmiyorum. Bunlar hazırlayayım, sonra eve gidip onların mayolarını falan alayım. Benim mayolarımı, çocukların mayolarını, sonra yola çıkalım.
Hallo. Hier moeten we
Ya, Semih lukt dat? Taşıyabiliyor musun Semih? Tamam. Tekerlekli. Gel. Abiye gidin bir tek. Orada sıra var. Camda kartlar. Girişi yapıyoruz. Şimdi Semih'te. Bak orasında küçük çocuklar için bu da bu tarafta da futbol var ama bak gördünüz mü ne kadar kalabalık. Çok kalabalık.
Mama, ook morgen naar de dokter van mij, of nee?
Şöyle. Başka ne var? Oya kurabiyelerimiz var. Bir de içecek alın. Ceylin al, Selin al içecek. Semih. Alsjeblieft. Can. Çöpü oraya koyuyorsunuz. Goed zo. Ceylin.
Mama, mogen wij een chip?
Alsjeblieft. Ja, ja, mag ook chips zijn.
Ik heb super last van deze kist die los is.
Oh. Yavaşça ye Selin. Oké.
Heel erg. Oh, jij daar?
Nee, ik doe niet, liever niet. Of jawel, kan wel. Dat is goed, dan gaat mama daar.
Ja, ja, dat is leuk.
Oké.
Dat is
Arkadaşlar ben de buna bineceğim. Oh my god. <laughs> Dat is wel vet. Hazır mısınız? Kunnen we niet samen eigenlijk? Maar nou niet meer. Kan niet meer.
Oh, ze zijn wel snel. Ik doe deze om mijn hoofd. Echt? Oké. Zo. Oh nee, ik durf niet. Oeh. <laughs> Aman tanrım, bu neydi ya? Oh my god. <laughs> Bindim. Şuradan çıktım. İndim. Mükemmel, mükemmel. Was echt leuk.
Nog een keer?
Ja, nog een keer. Gidin, ben kızlara bir çağırayım ya. Kızları çağıralım. Çünkü kızlar daha hiç binmedi. Of, çok heyecanlıydı ya.
Mama.
Ya storm, maar is niet. Tamam, hadi ben sizi çekiyorum. Echt vet.
Ja.
Leuk hoor, Johnny.
Maar mama, ik wil een keer met jou. Ja, maar dat is te hard. Sammy, Sammy, wil jij?
Semih ve Ceylin ve Can üçü yukarıya gittiler. Biz Ceylin'le Selin'le burada bekliyoruz. Herkes sırayla, hiç de kalabalık değil şansımıza. Şimdi bakalım ne zaman çıkacaklar.
Het gaat regenen.
İnince de hemen filme çekeceğim inşallah.
Mama, het gaat regenen.
Ya yağmur yağmaya başladı. Vallahi iyi oldu yağmur yağması. Biraz serinledik. Değil mi Selin'cim?
Evet. Hallo, hoe lang duurt het?
Bekliyoruz. Hala bekliyoruz burada. Oo, lekker yağmur yağıyor.
Oké, het gaat Nee, nee, ik wil niet dat het nee.
Lekker. Hey Can, bitti mi?
Nee, hij is, hij is op.
Aa, kapandı. Tamam, hadi gel gidelim. Eşyalarımız ıslanıyor aslında. Selin, Can nerede? Semih geldiler orada. Hadi gidelim.
Ja, snel.
Tamam, hadi Selin gidiyoruz.
Dat het om acht uur gaat.
Ya Selin, Can, Semih.
Nee, ijs is.
Ya mooi hè?
Nee. Oh ja,
Aynen. Hadi bakalım yağmurlu hava, çabuk gidelim.
ik ben mijn blote buik.
Ya blote buik, blote voeten. Mutfağa çocuklar yardım etti. Ben de şimdi mutfağa makineye koyacağım. Makarnamız pişmek üzere. Oh, hepsini yaptım. Yarın da etli yaparım makarnayı. Bugün salçalı olacak. Minnoş da yemek istiyor. Ha Minnoş? Ne oldu oğlum? Ya yemek istiyorsun değil mi? Ama yemeğimiz pişmek üzere. Şöyle Semih şimdi bunlara yardımcı olacak. Hadi bakalım. Kaşık kim getiriyor?
Canım. Tut.
Nee.
Tamam şimdi kahvemi çocuklar için kurabiye bir de pizza yapacağız. Sonra bu akşamı böyle güzelce bir de film açtım. Şunu da fırına koyayım. Selim'cim dikkat et. Okey, öbürünü hazır oldu. Onu çıkaralım. Dur. Şey var, bıçak var. Selin de bu kalbi yaptı annesi için. Çok güzel oldu.
Nee.
Çocuklar et, bir şeyler yaptı. Yok. Zaten pizza yuvarlak böyle pizza bıçağı var Selin.
Oh ja, zo
Şöyle hepsini şu.
Deze bedoel je.
Ya, goed zo. Bir de kurabiyemiz var.
In het midden.
Arkadaşlar. Bir de kahve yaptık mı? Çok güzel eğlendiniz mi bugün?
Ja. Ik doe deze, ja.
Nedense. Ben de çocuklarla, şimdi çocukların hepsi yıkandı. Bir tek ben kaldım. Ben de sonra yemek yapa-, yaparken çocukları anca yıkadım, yıkandılar. Şimdi ben çocukları yatırırken ben de duş alacağım. Şöyle yemeğimizin yanında çayımızın, kahvemizi de yapalım. Tok Selin. Şurada hep ıslanıyor.
Ah, ja.
Nedense kuruyamıyorum. Hiç beğenmiyorum böyle uzaktan bakınca. Şey oluyor. Kahvemizi de yapsın anneciğim. Biz siz su içeceksiniz he. İki tane e, pizza yaptık. Şöyle. Hmm. Şöyle bunu da ısıtmıştım.
Ja, mama, kijk eens.
Yay! Ama onları birkaç bölüme yap anneciğim. Sizin iki, iki bir, e, bir ya böyle yapalım.
Zo.
Şöyle. Bir, iki. Şimdi bu birinci sizin, ikinci yine geliyor ya.
Deze is voor mij.
Hı hı. Şunları da yapalım. Dur kızım.
Nee, ik kan nu niet.
Yok yok, masada. Masada yiyeceğiz. Masayı boşaltalım. Boyaları. Evet. Şöyle bir de film açacağız. Hı.
Hmm. Ay biraz acı oldum. Ay kahveden önce acı olmasa daha iyi olacak. Ben tatlı yiyeceğim arkadaşlar. Hepinizi e, çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çocuklar şöyle film açtık hepimiz. Böyle boyalarla oynadılar. Şimdi de toparlayıp pizzamızı getirelim. Minnoşumuzun da keyfi yerinde Allah'a şükür. Kuzumun. Hadi bakalım. Çocuklar YouTube açtı mı ben film açacağım. Şimdi de kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Ben de kahvemi içeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Ya hepsini toplayalım. Alles opruimen, Can. We gaan naar binnen eten. Boyaları buraya koyacağım. Bak. Ya şuraya boyaları koy. Selin sen de koy boyaları. Koyacağım boyaları.
Öyle değil.
Cam sildiğim bile var.
Biraz dokundum.